Evet dostlar, Tigre'de bayrağımızın önünde duruyoruz. Burada birçok ülkenin bayrağı var. Tabii bizim bayrağımız en güzeli. Benim için en güzeli o. Tüm milletlerin bayrağı güzeldir ama en güzeli kendi vatanındır. Ee, burada Tigre'de bütün ülkelerin bayrakları böyle sırayla dizilmiş, bakın. Şöyle size göstereyim. Yani şöyle şu sokak boylu boyunca böyle bayrak dolu. Bütün ülkelerin bayrakları var. Ama dediğim gibi en güzeli benim ülkemin bayrağı şöyle. Benim kel kafayı görmenize gerek yok. Hepinizi çok seviyorum dostlar. Buradan Arjantin'den hepinize, Türkiye'ye, dostlara selamlar olsun.